Hadi antrenman yapma zamanı. İkiniz dövüşün, tamam. Tra, tra, ua, ua. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Ua. Tra. Hadi kalk kalk, özür dilerim. Ah, düştüm gene. <laughs> Sıra benle kim yapacak? Ben kaçarım. Hadi bay bay. Ben yaparım. Aa, hadi hadi, özür dilerim. Ben de özür diliyorum, hadi. Hadi kalk. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi biraz gezinelim. Ne oluyor burada?
Hemen durun.
Kötü durun burada. Kötü robotu öldürmeye çalışıyoruz. Biz de Optimus Prime. İyi robotlarız. Türk robotu. Tamam. Dönüşünde yardım edin bize. Geliyoruz. Geldik. Ben ortaya, ben öne geçeceğim.
Beni yenemezsiniz.
Aa, komutanı vurdular. Komutanı vurdular. Ay, askeri vurdular diyecektim. Askeri vurdular. Aa, hemen özel gücüm. İyi misin? İyiyim iyiyim. Sen savaşa git. Tanklar ateş edin. Eğlenir, eğlenir, çağırdım çağırdım. Eğlenir, eğlenir, çağırdım.
Beni asla alamazsınız.
Eğlenir. Türk bayrağını çıkarttırmayın. Bana vur, onu vurma. Ay, süzülecek, süzülür, süzülecek, süzülür. Elişir, elişir, bağlardan çalalım.
Beni kimse alamayacak.
Ha, bomba geri kalktı. Bak. Bak, bomba geri kalktı.
Beni alamayacaksınız.
Ah, sonunda öldü ya. Ama bir sürü yaralı askerimiz var. Bayrağımız düşmedi. Bayrağımızı düşürüyorlar. Bayrağımız iyi ki sabit.
Eskiden güçsüzdüm ama şimdi gücümü toparladım.
Sonunda be. Ne oldu burada? Ben kestiriyordum ya. Ben öldü mü sandın? Bütün askerlerin öldü be. Ne dırım dım dım dım. Gerçek diyoruz gerçek. Bak yere bak. Hı? Hı? Baba. Askerlerimi öldürdüysen beni de öldür. Hayır.
Askerlere güveniyorsun Optimus. Hadi gel teke teke. Askerlere güveniyorsun.
Son.
Hadi gel.
Hayır.